Oy istiyoruz sizden. Ne için istiyoruz? Ekonomik kalkınma için istiyoruz. Sığınmacıları gönderelim diye istiyoruz.
İhtiyacı olan şeyler.
Evet. İş artsın diye istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Senin oyunu aldım.
Başkanım çok teşekkür ederim.
<laughs> Kendine iyi bak.
Vallahi çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Zaten tanıdım diyorsun.
Aynen dedim, tanıdım dedim başta.
Baktım ben inceledim.
Değişim, sığınmacıları falan bir hepsini bir gönderelim burada çünkü Iraklı çok, Afgan çok, çok fazlalar.
Yani değişim her zaman gerekir başkanım. İnşallah bakalım inşallah. Çok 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 yani çok.
Elimizdeki işi alıyorlar. O da bu bir. İkincisi ekonomi çok çok kötü gidiyor. Bir değişim lazım.
İnşallah. Yolunuz açık olsun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ
Sığınmacıların gitmesi şart.
Aynen.
Afgan, Irak, Suriyeli, Afrikalı iki milyonun üstünde insan var burada.
Evet. Evet. Doğru o da konu.
Ev fiyatları artıyor, gıda fiyatları artıyor oturmak için çünkü ev ihtiyaçları var.
Doğru.
E tamam.